Beyler, avuçlar, selamlar. Bir işim çıktı da hemen gitmek zorunda kaldım. Bir dakika, kronometreyi tekrar başlatacağım. Tamam. Abi çok süre sıkıntısı var ya. Süre, sürenin sıkıntısı bayağı kötü bir şey. Şimdi abi ne yaptıydık? En son o iki şeyi aldık. Ardından çekiyorum. yirmi otuz dakika falan geçti. Bir aradan. Hurrun. Abi yirmi bölüm dedim, böyle Amerika'da geçebilir, kusura bakmayın. on dakika on dakika çekeceğimiz için. Ve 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 bak bir şey fark ettiniz mi? Bayrak. Ne alaka abi? Hu'dan ne alaka? Niye Fransız krallığının bayrağını taşıyor? Ve bak gördüm. Sıçtık. Abi sıçtık. Hemen okutalım. Oo bak tahıl ucuz burada da normalde de ucuz zaten. Hemen şuradan bir yağma atalım. Hemen abi yürü köye. Yağmaya. Hemen erzakları topla. Ya niye bir askerini topladıktan sonra yağmalamıyorum mal derseniz, mal bak mal da diyeceğiniz onu biliyorum. Yok yok şimdi zaman değil. Bir fazla ooo böyle şöyle kaç run bak pişler ya. Geldiler beni tuttular ya. Benden kılıcımın tadından başka hiçbir boka bakamayacaksın. Piçin oğlu. Beç sen bizi sok zannettin lan. Beç. Hadi beyler günlerini gösterin diyeceğim. Ölmezsiniz inşallah. Abi beş on tane haydutu gelsemeyecekse bu orduda yani ne bileyim. Nordlara oyunu da hakkını vermiyorlar derim. Ne çabuk bir, bir buçuk dakika oldu ya. Ben bu süreyi tutmasam var ya, çekiyorum diye yarım saat bir saat çekerim oyun. Tunane ananı uy babana. Ne oldu lan? Abi benim kulaklıkta mı sorun var şu anda? İnşallah öyle bir şey olmaz. İnşallah ses yerinde falan hiçbir problem olmaz. Ananı. Çünkü abi şu anda hiçbir şekilde ses almıyorum ben kulak. Seslerini full'e çek abi. Ee, niye ben ses almıyorum? Şunları mı eksik şey yaptım? Yo. Ya atın yürüme sesi geliyor. Ee, esir düşmedim değil mi? Devam ki. Evet. Duyuyorum abi. Duyuyorum da. Şimdi de aynı. Bir, bir halt değişmedi. Hoppala. İnşallah sorun yoktur var ya.
Kaç abi kaç kaç. Hmm. Bu kim? Bir gel abim şuraya. iki. Geç abim şuraya. bir, F iki, F dört. Evet evet evet, çok güzel abi. Çok güzel. Demin nasıl dayak yediysem artık iki tane pinci haram aldıktan sonra öldük bile. Bu şu anda en güzel taktik ne biliyor musun? Ciliti baltayı üstüme yemek. Yoksa bu adamları mıhlayacaklar abi. Lütfen sesim düzgün gelsin lütfen. üç tane bölüm çektim artık da yani. Şey olsun ve okçuları alalım ya. Okçuları hiç şey yapmamak olmaz yani, temizlememek olmaz abi. Nasıl olsa Viegir kaçağı bunlar. Viegir'in bir haydut versiyonu Viegir okçusunun. Ha evet babana. İş. İş bak. Fırlatıyor bak. Pinco harama bak. Cirit fırlatıyor piç. Piç hamside et yok. Sen bana cirit fırlatıyorsun piç. Ay ay bir tane daha yersem öleceğim. Amına sokarım senin ordu gibi ha. Kaçamıyoruz mu lan biz bunlardan? Ha, ayrıl. Bırak. Evet abi gelemezler en azından. Hemen te- terfileri vereyim de. Oh, heh, bok gelirsin sen şimdi bana. Evet. Yaya yapalım. Alarm. Alarm alarm. Bir şey değil. Titreşim oldu da alarm. Ver abi. Versene oğlum. Abi gelemezsin bari. Bari geleme. Geleme. Piç. Lordum. Canım lordum yardım et. Bir dakika arkadaşlar. N- Niye ard arda alarm kurduğumla ilgili hiçbir fikrim yok. üç dört tane alarm sıralıymış abi böyle. Canım ne kadar yüzde on, ben bunları sikerim abi. Gel buraya gel. Hı, on yedi kişinin amına koyacağım ben bunu. Beyler hücum lan. Nasıl olsa acemimiz yok artık. Herkes şey normal adam. Beyler yapacağım. Ben bir postada dayak yemek istemiyorum çünkü artık. Bir postada dayak yemem abi. Zaten videolarda savaşımız az geçiyor. Sürekli elimize kılıç veriyorlar. Tersten veriyorlar bir de bak kılıcı. Düz verseler amenna. Kılıcı tersten yiyor sürekli. Bak ya sikeceğim şimdi belasını. Oğlum bunların sıktıkları oktan ne lan böyle amına kodum. Sanki titanyum zırhlı ok atıyorlar adama. Titanyum çelik. Hay amına siktim. Vay.
Ordum o zaman elinde alt sekiz lira yedi. Amına soktuğumun pinco haramı seni. Gel gel. Hop. Sakın de. Amına sokayım. Of öf öf öf. Öyle bir cirit yemediydim ben ömrü hayatıma kardeşim. Teşekkürler o tecrübeyi bana yaşattığın için. Gel. Abi o zaman böyle kuytu köşe. Amına siktim piçi. Piç. Hamsi de et yok diyorum. Piç. Sen hala bana ok sallıyorsun. Piç. Abi siz nasıl ölüyorsunuz bu adamlara karşı? Oy ey. Ey ne yaptın abi, ne yaptın? Beyler help me. Oğlum beni yiyorlar lan. Hop amına soktum. Şöyle bir dikkat ananı. Uy ölme ölme. Sen en tecrübeli adamlardansın şu anda. Ordunun en tecrübelisi sensin. Ee bacım bana iki saatten beri burada ok sıkıyordu. Hani ne oldu? Nerede o oklar? Gel gel amına soktumun pinci haramı seni. Gel lan buraya. Kahpenin evladı. sekiz dakika oldu mu ya? Neyse C T R L yapacaksın da alışkanlıkla. Ay kargı mı çıktı? Ben mi yanlış gördüm? Kargı çıkmış. Envantere döneriz. Baktım çok yakın. Oo yıpranmış deri urba. Deri urba. Daha iyi herhalde. Aynen. Sıkıntı, sıkıntı. Ya yapma yapma. Ha, zaten iki posta bir şey kalmış. Şunlar da bir lira ediyor galiba. Şu anda bak bakıyorum satabileceğimiz ne var. Satılmış. Veya şu tavukları atsam mı? dokuz, üç, bir lira eder. Alırım. on beş şeyi yerler yine. on beş şey kötü değil abi. Adamlar cennet yaptı. Mesela yirmi bir. O zaman bu da mı pahalı eder ya? Bilmiyorum ki. yirmi beş diyor, yirmi bir diyor. Hadi inşallah. O iki. Oy tamam tamam. Parayı düzdük abi. Abi parayı düzdük. üç bin dinar yaptık. Hangar yaptık. Hay beyler. Ordu güzelleşti galiba bir. Düzene girdi. Ha bak Kergit Savaşı var bunların. Ne yapıyorsunuz abi? Ne yapıyorsunuz? Yesinler çiftçileri. Karışmayacağım. Erzak tüccarı ver abi şunu. Al abi şunları da al benden. Ben şöyle bir ekmeğe ekmeğe sıraya dizeyim. Bak bak beş lira veriyormuş. İyi para. <laughs> Silah tüccarına git abi. Oo bak silahların hepsini buna verelim. Hadi öyle yapalım. Bir düzen ver yapalım. Kalkanlar da silahla giriyordu abi. Şey. Zırha gel abi ondan sonra. Ya, al abi al. Al abi bunları al. Al benden. Hop teşekkürler abi size. dokuz dakika oldu mu? İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu izleyip like atmayı unutmayın. Abone olun abi. Abone olun. Abi kapan.